Ee, herkes hoş geldi. Ee, Tayfun teşekkür ederim. Senin kullanmadığın beş dakikayı ben kullanacağım ama. Benim ihtiyacım vardı çünkü nasıl sığarım diye düşünüyordum. Teşekkürler. İsmim Barış Özdemir. Ee, Verint'in ülke müdürüyüm. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben sunuma geçmeden önce Verint'le ilgili çok kısa birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biz seksen beş ülkede ve on binin üzerinde müşteriyle çalışan ve özellikle yeni ismiyle şu anda C X otomasyonu tarafında en önde gelen partnerlerden bir tanesiyiz. Türkiye'de de birçok müşterimiz var. Bir kısmı zaten burada. Sizlerle beraber, e, birçok değişik ve farklı projeye, e, imza attık. Bundan dolayı çok mutluyuz. E, bugün ise, e, birazcık daha farklı şeyler konuşmak için buradayız. Bakalım neler söyleyeceğiz. Bir şeyi fark ediyoruz değil mi? Her şey çok hızlı akmaya başladı. Bu özellikle pandemiden sonra çok hızlı akan bir, e, e, şeyin içindeyiz, bir dünyanın içindeyiz ve her şey bize çok hızlı geliyor. Ben işe ilk başladığım zamanlardı, e, o zaman Kasparov dünyanın satrançtaki en iyilerinden biriydi, dünya şampiyonuydu. Deep Blue tarafından yenilmişti. Bu bir anda, aa nasıl olacak? Nereye gidiyor? İşler değişecek mi? Bundan sonra makineler ele mi geçiriyor? İşte yapay zeka, akıl ne oluyor diye konuşulmaya başlanmıştı. Ama aslında bundan on beş sene sonra Alpha Zero'nun sadece dört saat içinde satrancın sadece kurallarını bilerek, kendiyle oynayarak, öğrenerek o zaman benim de zamanında çok kullandığım, e, Stockfish dediğimiz bir şey program vardı. E, şey, satranç programı. Bu programı yendi ve ama gerçekten çok açık ara bir, e, zaferle yendi. Bunu yenerken de bir şeyler çok farklı gittiğini o zaman anlamaya başlamıştık. Çünkü bilindik hamlelerin hiçbirini yapmıyordu Alpha Zero. Gerçekten belki de hani satranç bilenlerin çok saçma diyebilecekleri hamleler yapıyordu ve buna rağmen kazanıyordu. Bu artık bir şeylerin yolunun da değiştiğini bize gösteriyor. Onun için bu yeni dünyaya bizim de artık yavaş yavaş ayak uydurmamız gerekiyor. Peki, bu kadar hani yapay zekanın ön hazırlığını yaptıktan sonra siz çağrı merkezinizde yapay zeka kullanıyor musunuz? Ya da yapay zeka için hazır mı? Hani biraz daha erkene geleyim. Çağrı merkeziniz yapay zeka için hazır mı? Bu soruyu D M G Group dünya genelinde birçok çağrı merkezine sormuş. Bakın istatistiklere.
Evet hazırım diyenler yüzde yirmi sekiz. Bu yılın sonunda, çünkü yılın ortalarında muhtemelen bu anket yapılıyor, iki bin yirmi dört yılının, e, sonunda hazırlanacağım diyenler yüzde otuz yedi, iki bin yirmi beşte bunu yapacağım diyenler yüzde dokuz. Yani aslına bakarsanız yüzde yetmiş beş neyin olduğunun farkında. Yani artık teknolojinin burada olduğunu ve bunun karşısında duramayacağımızın farkında. Bizim de artık bir şeyler yapmamız gerekiyor bununla ilgili. Peki, yapay zekayı kullananlar, bu bence çok önemli istatistiklerden bir tanesi, araştırmalardan bir tanesi. Yapay zekayı kullananlara sormuşlar. Ee, ne alanlarda yapay zekayı kullanıyorsunuz? Bakın özellikle ortalama görüşme süresini kısaltmak için kullandıkları, kullananlar çok fazla. Bunu birazdan örnekleriyle yine göreceğiz. Self servis yine çok önemli. Bu tarafa daha fazla çağrıyı yönlendirmek için kullananlar, e, çok önemli. E, çok yine yüzde otuz sekiz gibi büyük bir oranda. İşte agentları üretken kılmak, bizim çağrı mer- merkezindeki içgörülerin daha iyi sonuçlar ve daha hızlı sonuçlar almak, e, için kullananlar yine önemli. Tabii ki çağrı merkezindeki agent sirkülasyonunu, e, da agent kaybını önlemek, sirkülasyonu da azaltmak için kullanan, kullanmak da yine, e, değişik alanlardan bir tanesi. Şimdi bu resmi hatırlıyorsunuz değil mi? Bu resim aslında hayatımızın çok büyük bir döneminde bizim de çok içinde yaşadığımız, müşterilerle beraber gördüğümüz, bu havayı soluduğumuz bir resim. Bu resmin değiştiği, özellikle yani pandemi sonrasında oluşan bir değişimle birlikte, o rüzgarla birlikte bu resmin artık buraya doğru değiştiğinin de farkına varmamız lazım. Yani artık sadece çağrıların olduğu bir çağrı merkezi değil, robotlarla agentların bir araya geldiği ve toplam müşteri memnuniyetini daha iyi bir konuma çıkarabilmek için, e, uğraştıkları bir ortak payda, e, ortak bir paylaşımdan bahsediyoruz. Şimdi bu benim beğendiğim slaytlardan bir tanesi. Bu aslında hayatımızın içinde var. Geçmişte çağrı merkezleri neredeydi? Şimdi yani bu, e, müşteri deneyimindeki, e, beklentilerin artmasıyla birlikte nereye doğru evrildi onu görüyoruz. Farkındaysanız daha önce bizim için önemli olan çağrıyı doğru şekilde agent'a teslim etmekti. Değil mi? Yani çağrı gelecek, doğru skill'e yönlendireceğim ve agent'ın önüne o çağrıyı düşüreceğim. Hadi bir de onunla ilgili gelen attach datayı da ben, e, agent'ların önüne getireceğim. Ve sonuçta benim için o kısım bitti, geri kalanı agent halledecekti. Bu bir yere kadar doğruydu, bir yere kadar çalıştı. Çünkü servis seviyelerini kurduğum sürece her şey muhteşemdi.
Peki servis seviyelerinden sonra benim artık koruyamayacağım bir yere gittiğini biz pandemi sonrasında anladık. Çünkü çağrılar çok fazla artmaya başladı. O zaman daha fazla uç, daha fazla agent. E bunun bir sonu yok. Bir yerlerde benim bunu kesmem lazım çünkü eleman maliyeti çok yüksek çağrı merkezlerinde. Benim bir şekilde bazı akıllı teknolojiler bulup bu alanı doldurmam gerekiyor. İşte o zaman devreye bu yapay zeka ve botlar girdi. Yapay zeka odaklı platformlar gündeme geldi. Ben aynı F T ile daha verimliliği nasıl yakalayabilirim, daha verimli bir çağrı merkezi nasıl yaratabilirim? Bunun sorusunu, bunun açıklamalarını yapmaya başladık. Bunun arayışı içindeyiz çağrı merkezimizde ki hala bununla ilgili birçok şey düşünüyoruz. Ve bir yandan da şunu da fark ettik, teknoloji çok hızlı geç, gelişiyor. Evet, bugün yapay zekanın farkındayız ama bir süre sonra belki çok daha farklı bir teknoloji gelecek. O zaman benim sistemim öyle esnek ve modüler olmalı ki ben bir şekilde burada yapay zekayı bugün yakaladıysam yarın da yakalayabiliyor olmalıyım. Bu aslında şu anda bütün konuyu bizim için önemli kılan noktalardan bu. Bu dönüşüm, bu rüzgar var. Yani artık A C D tarafından C X Automation tarafına doğru bir geçiş var. Bunu bizim de fark ediyor olmamız lazım. Bununla ilgili çağrı merkezimizde adımlar atıyor olmamız gerekiyor. Şimdi peki buraya çağrı merkezimizde adımlar atıyoruz dedik. Çağrı merkezimizde biz bu adımları şöyle mi yapmalıyız? Bu da bir seçenek aslında ama bir anda çünkü biraz ürkütücü geliyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Zaman içinde değişik arkadaşlarla, sizlerle, birçok kişiyle konuşma fırsatı buldum ve bulacağım muhtemelen sonrasında. Ama bir anda her şeyi böyle söküp cloud'da yepyeni bir sistem kurmak o kadar kolay değil. Değil mi? Yani bunun için bazı bir yolculuk gerekiyor. E bu yolculuğu biz şöyle gitsek acaba, ben şimdi yapay zekayı küçük küçük kullanmaya başlayıp kendi hızımda bu geçişi sağlasam hepimiz için daha iyi olmaz mı? Yani niye ben bu yolculuğu beklemek zorundayım? Yıllarca sürecek bir büyük projenin içine girmek zorundayım? Ben şu anda küçük küçük botları kullanabileceğim bir yapay zeka, eee, planı çıkartayım. Kendi hızımda ilerleyeyim ve günün sonunda çağrı merkezimi yapay zeka ile buluşturayım. Ha, bir süre sonra zaten ister istemez o cloud uyumundan dolayı benim o geçişi tamamlamam gerekecek. Ama bırakın o hıza ben karar vereyim. Bunu yapan, eee, birçok farklı ülkede de konuşma fırsatı buluyorum ben. Birçok farklı ülkede de aynı şekilde ilerliyor. Bir anda her şey değişmiyor. Siz bu hızı belirliyorsunuz. Bu hız da tamamen sizinle ve firmanızla ilgili. Aynı zamanda Türkiye'de başka bir şeyle daha ilgili, regülasyonla ilgili. Zaten bunu da çok konuşacağız. Onun için bu buluta geçişi biraz düşünmenizi istiyorum.
Nasıl buluta en doğru şekilde ben firmayı taşıyabilirim? Bir açık platform konuşuyoruz. Biz yaklaşık üç yıla yakın zamandır bu platformu konuşuyoruz. Bu platform, evet, açık platform derken gerçekten açık. Bütün sistemlerle rahatlıkla çalışabiliyoruz. Birçok sistemle ve sizin şu anda kullandığınız C R M olsun, A C D olsun, bankacılık uygulamaları, finans uygulamaları birçok sistemle zaten full entegre bir yapıda çalışıyor VERINT. Ama bu sistemin, ben çok detayına girmeyeceğim çünkü arkadaşlar konuşacaklar burayla ilgili. Ama en önemli iki tane komponentinden, bileşeninden bahsedeceğim. Bakın bu sistemin ortasında, hiçbir sistemde biz bunu görmüyoruz. Bu sistemin ortasında iki tane önemli bileşen var. Bir tanesi DaVinci A I dediğimiz yapay zeka engine'i. Şimdi diyeceksiniz ki e zaten bir sürü yapay zeka engine'i var. Bu DaVinci A I nereden çıktı? Bir de bununla mı, bu, bu daha mı iyi onlardan? Hayır, bu öyle bir şey değil. Bu DaVinci A I yapay zeka engine'i aslında bir şekilde diğer yapay zeka engine'leriyle ber- beraber çalışıyor. Ama bir şekilde bize seçim hakkı sağlıyor. Yani bugün OpenAI'ın ChatGPT'si çok iyi olabileceği gibi yarın Gemini çok daha iyi bir seviyede olabilir bizim için. Onun için bizim ne zaman hangi yapay zeka engine'le ne şekilde çalışacağımıza bizim karar veriyor olmamız lazım. Onun için bu DaVinci A I işin merkezine oturup bu kararı doğru şekilde vermemizi sağlıyor. Peki bir başka komponent daha var. O da e, Data Hub dediğimiz. Şimdi yapay zeka bilgiyle ancak anlamlı hale geliyor. Biz bunu gördük değil mi? Doğru bilgiyle biz bunu beslemediğimiz, eğitmediğimiz zaman o zaman bu yapay zeka bir şekilde bizim istediğimiz cevapları, o seviyeyi tam gelemiyor. E peki bunun için ne yapmamız lazım? Biz bütün veriyi bir yerde tutmamız lazım. İşlememiz lazım ve bunu davranışsal veri, behavioral data dediğimiz seviyeye getirmemiz lazım. Ve bunun için aslında biz Data Hub dediğimiz merkeze bu veriyi koyduk. Bu veri sadece Verint'in ürettiği veri değil. Ben bu veriyi Genesis'ten de alıyorum. Avaya'dan ya da başka santrallerden alabiliyorum. Ya da benim e, bankacılık uygulamalarından da bu veriyi alabilirim. Ya da bir C R M uygulamasından alabilirim. İste-, aklınıza gelebilecek bütün uygulamalardaki veriyi alıp ben bu veriyi yapay zeka engine'lerini beslemek için kullanabiliyorum. İşte bu platformun gücü merkezindeki bu iki komponentten geliyor. Lütfen bundan sonraki sunumlarda bizim arkadaşların bu slaytı, buna benzer slaytları gösterdiklerinde lütfen bu şekil aklınıza gelsin. Farkındaysanız bütün uygulamalar bu iki ana komponentin etrafında dolaşıyor. Hepsi ondan yararlanıyor. Yani siz artık bu şekilde birçok farklı yapay zeka botu ortaya çıkarabilirsiniz.
Peki sonunda ne oluyor? Aslında biz şunu size öneriyoruz. Bu platformla birlikte ve botlarımızla size daha hızlı ve daha başarılı sonuçlar e, öneriyoruz. Hiç kimse yo- yoğurdum ekşidir demez, doğru. Peki bunun kanıtı ne? İşte kanıtı bir, bir, bir süre sonra yapmış olduğumuz değişik müşterilerimizle yaşadığımız deneyimleri anlatacak arkadaşlar. Burada göreceğiz. Bunun birçok kanıtı var ve biz bununla birlikte size farklı bir dünyanın kapılarını açmak istiyoruz. Peki daha başarılı sonuçlar bize ne kazandıracak? Bir de bu soru var. Şimdi artık eskiden şey geliyor, ya eskiden bir yere gittiğimizde bir return on investment hesabı vardı. Bu hesap hep yapılır, siz de yaparsınız. Şimdi artık bu hesaplar çok daha anlamlı. Hep beraber bu hesapları yapmamız lazım. Bakın, çok basit bir hesap bu. Bu arada bu hesaplar bu bizim e, Amerika'daki sunumdan alınmış bir parça. Hiç şöyle düşünmeyin, buradaki rakamları ben Türkiye için tekrar uyarladım. Yanlışım varsa da lütfen siz düzeltin. Şimdi zaten sayıları söyleyeceğim. Ama ben agent kapasitesinde yüzde elli arttırabilirsem, iki bin agentlık bir çağrı merkezinde yani bin agentlık bir alanı kazanabildiğim durumda. Bu işte atıyorum üç bin agent'a çıkacakken o bin agent'ı almadığım ve onun yerine yapay zekayı konumlandırdığım durumda bana yıllık kazancı on iki milyon dolar. Bir yılda on iki milyon dolar kazanıyorum. Ben self servise giden çağrılar on beş milyon yıllık self servise giden çağrı var. Bunu on sekiz milyon yirmi arttırabilirsem, biraz daha fazla çağrıyı self servise gönderebilirsem, yani oradaki kapasitemi, kapsamımı birazcık genişletebilirsem ne olacak? Buradan da yaklaşık dokuz milyon dolarlık bir kazanım olacak. İkisi üst üste bindiğinde yirmi milyon doların üzerinde bir kazanç. İşte burada fark yaratıyorsunuz. İşte burada teknoloji size yardımcı oluyor. Müşteri memnuniyetini sağlıyorsunuz ama aynı zamanda e, para kazanmaya başlıyorsunuz. Çünkü gereksiz bir harcamadan sizi kurtarıyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bizim Verint'in kırkın üzerinde botu var. Ben tabii ki bugün kırk botu getirip buraya koymadım. Niye? Çünkü vaktim sınırlı. E işte biraz da Tayfun'dan aldık. Oradan buradan bir şekilde e, şey yapıyoruz. Ama en önemli beş tane bottan bahsedeceğiz size. Bu, bu beş botla birlikte biz şu anda birçok müşteride farklı bir deneyim yaşatmayı hedefliyoruz. Bir kısım müşteri zaten bu yolculuğa başladı. Bir kısım müşterimizle başladık.
Şimdi anlık temsilci yardım botu diye bir botumuz var. Bunu coaching bot da diyenler var. Yaptığı şey çok basit, hiç uza- uzatmayacağım. Agentların yanında oturup onunla birlikte çağrıyı dinliyor. Ve agent'a yardım ediyor. Söylemesi gereken, söylememesi gereken, tansiyonun arttığı, artmadığı durumları ortaya çıkartıyor. Bazı uyarılarda bulunuyor ve o agent'ın o çağrıyı en iyi şekilde işleyebilmesini, handle edebilmesini sağlıyor. Bilgi önerme botu şu, o da yine dinleme işini yapıyor, çağrıyı dinliyor. Çağrıyı dinlerken çağrı içinde bir şekilde agent'ı yönlendirebilecek bazı bizim veri ambarından, data e, knowledge base'imizden, bilgi bankasından verileri otomatik olarak önüne getiriyor. Ya bu müşteri şundan bahsediyor, sana bu soruyu sorabilir diye bir anda yan tarafta o veriyle ilgili cevapları açıyor. Ve böylece agent'ın veriler arasında bir aramayla vakit kaybetmesine engel oluyor. Çağrı özet botu, ya bu aralar çok popüler, çok duyuyoruz. Bazı firmaların da kendi çalışmaları olduğunu da biliyorum. Ee, çağrı özet botunda biz kısaca şunu yapıyoruz. Çağrı biter bitmez çağrı ile ilgili bütün özeti çıkartıp agent'ın önüne ya da C R M'e ya da siz nerede isterseniz oraya koyuyoruz. Bunun amacımız ne? Agent'ın çağrı ile ilgili bir sonuç oluşturmasını, bir sonuç kodu oluşturmasını ya da onunla ilgili kısa bir özet yazmasıyla geçecek o wrap-up süresini birazcık kısaltmak e, ve böylece de e, birazcık daha orada sizin için anlamlı bir, efektif bir şey e, zaman süre sağlamak. TimeFlex botu geçen etkinlikte, geçen sene anlattığımız, tanıttığımız o zaman çok popüler ve ilk zamanıydı. Şimdi çok daha fazla müşteri de var ve birçok müşteri kullanıyor. TimeFlex botunda biz çok ilginç bir şey yapıyoruz. TimeFlex botuyla biz e, şu anda biliyorsunuz pandemi sonrası özellikle e, home agent'lar da çok popüler ve agent'ların bütün vardiyalarını biz kendimiz planlıyoruz. Peki şöyle bir soru işareti geliyor. Peki agentlar kendi vardiyalarını kendileri planlasalar? Çünkü ben evdeyim ve bazen işte çocuğu okuldan almam gerekiyor. Çok küçük aralarda belli kaçışlara ihtiyacım olabiliyor. E ben bunları sağlayabilirsem ve onun dışında da ben ekstra şurada zamanımı kullanayım ve çağrı merkezi için çalışayım dese daha verimli bir, daha mutlu bir e, çalışan deneyimi sağlamaz mıyız? Ve aynı zamanda müşteri, e, o çalışı, mutlu çalışanlar müşterimize daha iyi davranmaz mı? İşte bu sorunun cevabını TimeFlex'te biz yapıyoruz. Ee, böyle bir botumuz var ve tabii ki şu anda yine en popüler olan botlardan bir tanesi. Biliyorsunuz artık Aslında burada bir tane video vardı, e, onu söyleyecektim ama e, call steering uygulamalarından çok sıkılmadık mı? Yani gerçekten e, I V R'ların içinde boğuştuğumuz, call steering'de bir şeyler anlatmaya çalıştığımız uygulamalardan. Gerçekten bilmiyorum, en azından ben kendi müşteri, müşteri deneyimi olarak ben biraz sıkıldığımdan bahsedebilirim. Onun için bir şekilde bizi anlayan, kişiselleştirilmiş sanal asistanlar artık bu işin yerini alıyor. Yani biz, bizimle konuşan artık bir agent değil, bir sanal agent ve bu bizi anlıyor, cevaplar veriyor. Ne zaman yardımcı olamayacağını anladığı zaman da doğru şekilde agent'a yönlendiriyor. Şimdi bu deneyimi artık bizim yavaş yavaş geçmemiz lazım ve bunu Türkçe, Türkçe anlayan engine'lerle yapıyor olmamız lazım. Ee, bu botlarla ilgili özellikle öğleden sonra canlı olarak ben de çok merak ediyorum. Çünkü çok güncel bir e, konuyu da işleyecekler. İki arkadaşımız Ertunç ve Merve bir e, size bir demo yapacaklar. Birisi agent olacak, birisi e, müşteri olacak ve bir canlı çağrı oluşturacağız ve o çağrıda bu botları kullanmaya çalışacağız. Bu çağrıda çok hayatımızda gördüğümüz e, senaryolardan bir tanesi. Size de çok e, tanıdık gelecek bu senaryo ve bunları gerçekten işlerken ve Türkçe olarak görüyor olacağız. E, yani hem coaching botunu, anlık temsilci yardım botunu hem de çağrı özet botunu öğleden sonraki muhakkak o canlı oturuma e, kalıp onu muhakkak izlemenizi istiyorum. Zaten e, manzara çok güzel, yer çok güzel. E, birazcık bu, bu, bu tarafta sizi gerçekten çok değişik bir yere götürecek bir şey olacak. Şimdi bu son slaytım. Kusura bakmayın, son slide. Tayfun'daki ekstra süreyi kullanıyorum. Burada süre bitti diyor ama. Ee, biz aslında özetle size şunu söylemeye çalışıyoruz. Şimdi başlayın. Sadece bir bot mu almak istiyorsunuz? Hiç problem değil. Alabilirsiniz. Bir tane botla başlayabilirsiniz. Küçük adetlerle mi başlamak istiyorsunuz? Duruma bakayım, göreyim, çağrı merkezinde nasıl çalışıyor. Ondan sonra ben büyüyeceğim diyorsunuz. Hiç problem değil. Küçük başlayabilirsiniz. Bulut güvenliği benim için öncelik. Evet, bizim için de öncelik. Biz bulut partnerlerimizi seçerken bile bu güvenlik önceliğinden e, önceliğini ön, önceliklendiriyoruz. Bizim için en değerli şey o. Bizim için güvenlik birinci planda. Ve bundan dolayı da size bir opsiyon sunuyoruz. Belki de bunu sunabilen en ve ilk vendor'ız. Bilmiyorum başka bir vendor bunu şu an yapıyor mu ama kritik müşteri datasını lokalinizde tutabiliyorsunuz.
Güvenlik kaygılarınız geçince isterseniz bunu da zaman içinde cloud'a aktarabiliyorsunuz. Bu soru aklınızda, bununla ilgili Genesis'in de anlatacağı birçok konu var falan. Ama biz şunu söylüyoruz, diyoruz ki A C D altyapımı şu an değiştiremiyorum. Tamam, okey, problem yok. Değiştirmek istiyorum ve değiştireceğim. Yine sorun yok. Nasıl isterseniz. A C D altyapınızda ne yapacağınıza siz karar verin. Burası önemli bir karar, farkındayım. Bununla ilgili sunumları dinleyin, değerlendirin, bakın, edin. Ama bizim için A C D ile ilgili vereceğiniz karar bizim için önemli değil. Biz her halükarda şimdi sizinle başlamak istiyoruz. Regülasyon hızına göre, bunu yine konuştuk, sunumun içinde vardı. Regülasyon hızıma göre altyapımı yavaş yavaş taşımak istiyorum. Yapabilirsiniz. Yapay zeka hızlı gelişiyor. Tek bir yapay zeka firmasına bağlanmak istemiyorum. Bugün ChatGPT çok iyi olabilir. Yarın Gemini. Claude var. O da gayet iyi. Ee, aa, bazı müşterimiz de geliyor. Bakın yine sonda da onu, ondan da bahsettim. Benim lokal bir yapay zeka e, dil modeli geliştiriyorum kendi laboratuvarımda, kendi ortamımda. Siz bununla da çalışmayı deneyebilir misiniz? Evet, deneyebilirsiniz. Biz istediğiniz yapay zeka engine'iyle çalışabiliriz. Ama buradaki bir kriter var. Sizin için iyi sonuç vermesi önemli. İyi sonuç vermiyorsa, daha iyisi varsa niye onunla yapmayalım? Onun için bizim için önemli olan sizin iş sonuçlarına bir an önce ulaşmanız. Şimdi başlayalım. Çok teşekkür ediyorum.